Selamun aleyküm mübarekler. Bugün ANS kardeşimle PUBG'deyiz.
Şuraya atlarız onun içinden geçeceğiz illa. Köprü yapacağız illa.
Bugün nereye atlıyoruz ANS kardeşim?
Anons çek.
Şu anda videodayız, evet. Kardeşim bugün nereye atlıyoruz kardeşim?
Anons çek lan.
Kardeşim nereye atlıyoruz bugün? Sayın uçak sakinleri, hepiniz öleceksiniz. Lütfen lobiye dönün. Hepiniz öleceksiniz. Eksi yemenizi istemiyoruz. Lütfen lobi, lütfen lobi. Evet kardeşim, anonsumuzu çektik kardeşim. Bugün nereye atlıyormuşuz kardeşim? Military Mace'e atlıyormuşuz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi telefon <laughs> rahmet.
Kardeşlerim, mübarekler. Fatih Ligi'nde iki tane botla sinir krizi geçirmece.
Ne oluyor oğlum? Aha.
Şöyle ayrılalım, şuraya biz atlayalım. Şöyle bir alalım şöyle. Bir adam geldi. Bir adam var evin içinde kardeşlerim. Şu anda nasıl baş edeceğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çok fena bir durumda düştük. <laughs> Evet. Hiç olmaması gereken şeyleri yaşıyoruz. Neden sıkıyorsun oraya kardeşim? Adam varmış. Ha, bir taneydi.
Burada adam var.
Awesome.
Evet, bunu da aldık kardeşlerim. Ne oluyor be bu oyunda? Herkes bize saldırıyor.
Gel köprü. Oğlum araba bul, araba, beni takip etme, araba bul.
Araba yok ki.
Aha geliyorum.
Marked a location.
Araba bul araba. Ay bir tane araba bul. Gözünü seveyim bir tane araba bul gel. Bir tane. Sadece bir tane. Tamam sen koy ben de şunu alacağım. Sen onu koy ben de şunu alacağım.
This way to the play zone.
Sonra git çevir. Köprü orada bak. Abi git. Beni takip et, beni takip et, beni takip et. Enerji fulle canı gitmez. Köprü tam köprü oraya geldi.
Oradan geçerler ki yine.
Biraz
Marked a location.
Ben de
Acaba alan içinde köprüde ne yapmaya çalışıyoruz?
ne kadar bomban var ki? Bombasına çek. O dediğim taktiği var ya, 4 kişi olduğumuz zaman yapabiliriz anca. Herkes bir araba atarsak kapanır orası zaten. Ön tarafa dikelim tuzaklar falan filan. Cillop gibi olur yani.
İşte 4 kişi oynuyor.
Senin sesin gelmiyor şu an, haberin olsun.
Şu an geliyor mu?